Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Pro A T G. Bugün sizlerle birlikte bir challenge'ımızı daha yapıyoruz. Bir karak-, tek karakter yükseltme challenge. Bunun için bir çark hazırladım. Önceki videoda Lair ve Lowry'yi yapmıştım. Kendim belirlemiştim. Ama bu sefer birkaç karakter belirledim karakterlerimden. Karakterlerimden birini yapacağım. Şimdi hazırsanız çarka geçelim. Evet arkadaşlar, çarkımız bu. B S çarkı. Ash var, Finx var, Byron var ve Lair ve Lowry var. Şimdi bu karakterlerden birini seçeceğim ve onu kasacağım. Evet, Byron çıktı arkadaşlar. Byron'u kasacağım. Aslında kasmak kolay olabilir. Hemen Brawl Stars'a geri geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen karakterlerden Byron'u seçiyoruz. Ve Byron'la hemen buradan çift hesaplaşmaya giriyoruz. Çift hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Evet. Squeak geldi. Gayet iyi. Arkadaşlar, Byron'u bilmeyenler için can verebiliyoruz. Takım arkadaşımıza hasar alırsa ona normal saldırılarımızı atarak ve zehirliyoruz. Oo, oo, fena geldim arkadaşlar. Çok fena geldim. Evet arkadaşlar, benim takım arkadaşım gayet iyi. Doymuyor. Can verin. Evet, zehirledim. Ama adam benim kilimi çaldı ya. Evet. Aha burada. Oh, Squeak. Al adamı. Helalsin. Al sen de.
Olsun. Evet. Ve kazandık arkadaşlar. Hiç doğmama gerek kalmadı. Bir kill aldım ama biliyorsunuz bir kill bir kill'dir. Uuu. Burada da altmış dokuz savaş kazandı. Güzel bir şey veriyor. J as ama J nasıl biri çok merak ediyorum. Nasıl atışları yapıyor? Güzel mi? Hasarı iyi mi? Bir de Finx'in galiba sevdiği kişi geliyormuş. Finx Mısırlı olduğu için ben Kleopatra gelir diye düşünüyorum. Hani kraliçe ya. Niye Finx de Mısırlı ya. O da Mısır'ın kraliçesi ya. Anladınız. Evet. Alırım ben onu ya. Aldım. Hayır, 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 hayır. Arada kaldım ve öldüm. Ama ölmem normaldi. Arada kaldım. Bence girme. Oraya gitme, oraya gitme. Orada vardır, vardır. Evet arkadaşlar, maalesef. Oo, üçüncü olmuşuz. Neyse, biz böyle böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Melody C'yi kıskanıyor. Ah be. Ya da Kenji'nin mi sevgilisi geliyordu? Evet, Kenji'nin sevgilisi geliyordu. Doğru. Sen onları al. El Primo. Ben bunu alayım. El Creo. El Crincho. El Primo, Primo, Primo. Ben ona niye vuramadım ya? Olsun, bunu alırım. O takım arkadaşım öldü ya. Şu boyu öldürsem iyi olacak. El Primo'ya can verdik. Probatu. Ve yine öldü. Şaşırdım mı? Hayır. G G. Allah. Abo.
Maalesef burada da üçüncü olduk. Ve ben sıfır kilo aldım. Üçüncü olmaya sinir ol- olmaktan sinir oluyorum. Ve sıfır ya da bir kilo almaktan. Hep sıfır ve bir, bir kilo alıyorum. Galiba YouTube video videosu çekiyorum diye oluyor ama normalde hiç böyle olmaz. Ronaldo Sui. Oha! Angelo beni nasıl gördü? Oha! Oha! Hile açmış. Kesin hile açmış. Angelo'da kesin hile var arkadaşlar. Kesin hile var. Angelo hile açmış. Çok belli. Çok belli. Evet, biraz sessiz oldu. Ortam çok sessiz. Ya bu Angelo hile mi açtı ya? Kesin hile açtı bu Angelo. Ancelotti Cucurilli. Evet. Haydi. Haydi. Aldım onu. Yedi yüküm. Ronaldo Sui. Ben de Ronaldo'cuyum arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ronaldo mu Messi mi arkadaşlar? Ve arkadaşlar eklemeyi unutmayın. Ne olur kanalıma abone olun arkadaşlar. Kanalımda on abone var. Bunu kutlamak için de bir video çekebilirim belki. İlk on abonem. Ve bu sefer sekiz. Ay be. sekiz kupa. Bir kupa yoluna bakalım. Sadece on beş bin kupada bir gizemli var. Geri kalanı çok kötü. Ama bu aralarda güzel. on beş binden ama on yedi binden on sekiz bine kadar güzel kredi veriliyor. Burada da acaba benimkinde güzel kredi veriyor, veriliyor muydu? Diyorum ve verilmiyor. Evet.
İnşallah yeneriz. Burası uğurlu köşe oldu benim. Mat. Kesin matematik dersini çok seviyor. Ya da annesi babası matematik hocası. Ya da yetişkin biri ama matematik öğretmeni. Yetişkin biri ama Brawl Stars. Mantıklı olabilir. Dillere düş ya da dillere düş. Unutulsun kalbinde. Of. Birinci kilim. Ah be. Bizimki de ölmüş. Evet arkadaşlar. Evet. İnşallah bundan of. X D Club. İ- İnşallah güzel oynuyordur. Kenji. Kenji çekilirsen çok mutlu olacağım. Sana can veriyorum. Dillere düş. Ya da billere düş. Kenji öldü. Tamam, iyi oynamıyor. Lola çok iyi birader. Aha. Lola'yı aldım. Hayır. Al onu. Öf. Hesaplaşmaya girdik ve bizim evet bir yükümüz var. O da Kenji'de. Ez mayonez. Oha. Kenji çok iyi oynuyor ya. Neyse. Evet, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Belki bu videoyu yarın yayınlarım. Bilemiyorum. Çünkü bugün video çektim. Beni seviyorsanız abone olmayı, like atmayı ve tabii ki de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İçeriklerimi beğeniyorsanız da veya beğenmiyorsanız, başka içerikler tavsiye etmek istiyorsanız da yorumlara içerik tavsiye edebilirsiniz. Ve bay bay.